Hamdolsun efendim. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Partimizin değerli yöneticileri, değerli davetliler. Büyük Birlik Partisi İstanbul İl Başkanlığı.
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Kıymetli misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli iş adamlarımız, iş dünyamızın temsilcileri, sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri, siyasi partilerimizin temsilcileri ve sosyal medya hesaplarından yahut ekran başında bizi takip eden kıymetli vatandaşlarım. Aslında Türkiye ekonomisini konuşacağımız bir toplantı bu. 1990'lı yıllarda birçok olumsuz hadise yaşandı. 5 Nisan 1994 ekonomik krizi, 28 Şubat süreci, 2001 yılında yaşadığımız ekonomik kriz, bu sürecin bize faturasının 250 ila 300 milyar dolar arasında olduğu söylendi. Danıştay baskını, Hrant Dink cinayeti, 367 krizi, Ergenekon dava süreçleri, MİT krizi, Gezi olayları, 17-25 Aralık süreci, şehirlerde ardı ardına patlayan bombalar ve 15 Temmuz hain FETÖ darbe girişimi tümü hepimize çok büyük faturası olan olaylar olarak gerçekleşti. Ve bunların tümünde de başta ABD olmak üzere uluslararası güçlerin parmak izleri görüldü. Dünya neredeyse ikinci kavimler göçünü yaşamaktadır. Yıllarca bizi mukayese ettikleri emperyalist, sömürgeci devletlerin sömürüsü altında ezilmiş coğrafyalarda yaşayan insanlar açlık ve yoksulluğun verdiği çaresizlikle bir sürü risk alarak bizim ülkemize ya da batılı ülkelere, başkaca ülkelere göç etmektedirler. Saygıdeğer dostlarım, kıymetli kardeşlerim, çok az bir kısmına değinebildiğim olumsuzluklara rağmen bizler ülke olarak, millet olarak pek çok şeyi başardık, başarıyoruz ve kim ne derse desin başaracağız Allah'ın izniyle. Avrupa Birliği bir ekonomik ve siyasi topluluktur.
Dünya ekonomisinde büyüklük olarak çok önemli bir yer tutmaktadır. Siyasi ve ekonomik olarak daha iyi yönetilmek için üye ülkelerin performanslarını ölçmek ve belirli bir standardı sağlamak adına kendilerine bazı kural ve kriterler kabul ettiler. Bunlardan birisi de Maastricht kriterleridir. AB ülkelerinin kahir ekseriyatı kendi koydukları kriterlerden çok uzağa düşmüşken ülkemizin durumu oldukça iyidir. Bu tablolardan da göreceğimiz gibi anlatmaya çalıştığım gerek içeriden, gerekse çevremizdeki olumsuz gelişmelere rağmen birçok konuda AB ortalamasını tutturduğumuzu görmekteyiz. Biz şuna inanıyoruz. 21. yüzyıl, yani bu asır Türkiye'de inşallah Türkiye yüzyılını hedefini hedefleyen, Türkiye yüzyılı hedefiyle seçimlere giren Cumhur İttifakı'nın kazanmasıyla gerçekleştiğinde inşallah 21. yüzyıl işte bütün idealimiz olan Türk asrı olacak ve şimdilik bölgesel bir güç olarak dünyada her geçen gün etkinliğini artıran Türkiye daha büyük bir devlet haline gelecek. İnanıyorum ki bizim çocuklarımız, torunlarımız küresel bir büyük bir güç olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları olarak daha müreffeh bir hayat yaşayacaklar. Evet, ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Yüksek enflasyon ve döviz kurlarındaki belirsizlik veya dalgalanma bizim ekonomimizi olumsuz etkiliyor. Bu olumsuzlukları en aza indirmek adına iktidar, hükümet bazı olağan dışı tedbirler almak zorunda kalıyor. Yaşanan bu sürecin bize göre iki tane önemli sebebi var. Birincisi, geçmiş yıllarda tercih edilmiş olan düşük kur, yüksek reel faiz politikası. Yani Ali Babacan politikaları. Bu politika ekonomik verileri dikkate almadan çok uzun zaman devam ettirildi. Bunun en somut neticesi Cumhuriyet tarihimize kıyasen devasa bir cari açıkla karşı karşıya kaldık. Tabii bu durum ülkemizin döviz ihtiyacı üzerindeki stresi artırdı ve döviz kurlarının kontrol dışına ve ekonomideki dolarizasyonun anormal seviyelere çıkmasına sebep oldu. Şimdi birileri tarafından ekonominin kurtarıcısı olarak gösterilen ve milletin önüne konulan, Millet İttifakı'nın ekonomiyi teslim edeceği kişi olarak sunulan Sayın Babacan işte bu cari açığın ve yüksek enflasyonun ve dış borçlanmanın bu politikaların başındaki kimseydi. Allah'tan Türkiye kurtuldu ve yatırımı, istihdamı, üretimi önceleyen bir ekonomik döneme geçti. Tabii ikinci önemli sebep bu olumsuzlukların bütün dünyayı etkisine alan en büyük ekonomileri bile şiddetli bir şekilde etkileyen pandemi sürecidir. Tabii bu arada Ukrayna-Rusya savaşı da bu işin adeta tuzu ve biberi olmuştur. Ülkemiz ihracatı her geçen yıl önemli miktarlarda rekorlar kırarak büyümektedir. Fakat maalesef ithalat rakamları da aynı ölçüde büyümektedir. Son zamanlarda yaşanan ekonomik gelişmeler neticesinde başta muhalefet olmak üzere birçok kesim adeta felaket tellallığı yapmaktadır. Oysa rakamlara, grafiklere ve tablolara baktığımızda durumun hiç de onların dediği gibi olmadığını görüyoruz. Evet, birkaç yıl öncesine kadar negatif manada bir değişim var. Fakat son 15 yılın ortalamasına bakarsanız geçmişte iyi olarak kabul edilen birçok yılda ekonomik performansın bugünkünden çok daha kötü olduğu görünecektir. Ülkemiz gelişiyor, büyüyor ve güçleniyor. Özellikle son 5-6 yıllık performansıyla 193 ülke arasında adeta bir yıldız gibi parlıyor. Bu bize şunu gösteriyor. Biz kararlarımızı verirken başkalarının etkisinde kalmazsak, bağımsız, gerçekçi ve ayakları yere basan politikalarla ülkemizi yönetirsek çok daha güçlü olacağız. Devletimizin varlığını muhafaza etmek, ülkemizin birliğini muhafaza etmek ve milletimize daha müreffeh, zengin bir hayat yaşatmak. Biz bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için Cumhur İttifakı'ndayız. Bunun için siyaset yapıyoruz. Şehit liderimizin dediği gibi yalnız da kalsak bu mücadelemize devam edeceğiz. Ama elhamdülillah bugün yalnız değiliz. Cumhur İttifakı olarak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ve Yeniden Refah Partisi olarak birlikte mücadele ediyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve Cumhur İttifakı partilerimizin gayreti, milletimizin duası ve desteğiyle inşallah 14 Mayıs'ta birinci turda Cumhurbaşkanı seçilecektir. Buna yürekten inanıyorum.
Yeter mi yetmez? Yine sizlerin gayreti, milletimizin duasıyla, desteğiyle inşallah Cumhur İttifakı olarak mecliste de çoğunluğu elde edeceğiz. Ve inşallah sizlerin 30 yıllık emeği inşallah bu dönemde ürün verecek ve Büyük Birlik Partisi de daha güçlü bir sayıyla inşallah daha güzel bir grupla mecliste temsil edecek, devletine, milletine ve ülkesine hizmet gayesiyle orada bulunacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Mübarek Ramazan ayınızı tebrik ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Mustafa Destici'ye konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz.